Herkese selamlar, merhabalar değerli arkadaşlar. Türkiye'nin su, toprak ve bitki varlığında bugün Türkiye'nin toprak varlığı konusunda başlayalım. Türkiye'de topraklar oldukça çeşitlidir. Bunun sebebi nedir değerli dostlarım? Anakayadan ve iklim çeşitliliğinden kaynaklanır. Humusun tanımını yapalım. Humusu duyabiliriz e, çok sık bir şekilde. Topraktaki organik maddeye biz humus adı verilecektir. Şimdi Türkiye'nin başlı toprak tipleri var değerli dostlar. Terrarosalardan biraz sonra bahsedeceğiz. Özellikle Akdeniz çevresinde görüldüğünden. Kurak bölge kireçli, kahverengi ormanları görüyorsunuz değerli dostlarım. Çernozyum görüyorsunuz. Engelli arazi, sığ ve taşlı yapılarından bahsedeceğiz. Vertisollerden bahsedeceğiz. Volkanik taşlardan, kahverengi bozkırlardan, alüvyallerden ve rendzinalardan bahsedeceğiz. Değerli dostlarım. Bu arada şu anki e, baktığımız zaman Türkiye'nin bitki varlığına bir sonraki konuda geçeceğiz, onu da hatırlatalım. Zonal topraklar, yerli topraklar demek. Bulunduğu yörenin iklim ve ana yapısı hakkında bilgi verecek. Çözülmeler fiziksel ve kimyasal olarak ikiye ayrılıyor. Fiziksel dediğimiz mekanik çözülme, sıcaklık farkının fazla olduğu karasal yerlerde yaygındır değerli dostlar. Sıcaklık farkı nerelerde fazladır? E, karasal iklimlerde, özellikle Doğu Anadolu'da da e, bir e, nedir? Sıcaklık farkından bahsedeceğiz. Buralarda yaygındır. Toprak oluşumu yavaştır. Bakın bin yılda bir santim. Bakın burada yüz elli yılda bir santim. Yaklaşık olarak bir altı buçuk yedi katlık bir farktan bahsediyoruz. Kimyasal çözünmeler, sıcaklık farkı az olanlar denizel yerlerde yaygındır. Denizel yerlerin iklimine baktığımız zaman değerli dostlarım, özellikle hani Akdeniz çevresinde bahsediyorsak Akdeniz iklimi yıllık sıcaklık farkı neydi? Azdı değerli dostlarım. O yüzden sıcaklık farkları bu kimyasal çözünme Akdeniz bölgesinde, yani denizel yerlerde daha yaygındır. Çünkü sıcaklık farkı azdır. Toprak oluşumu hızlıdır. Bakın yüz elli yılda bir santim. Yerli toprak türlerinden bahsedeceğiz. Kahverengi orman, podzol, çernezom, terrarosa ve bozkır olmak üzere beşe ayrılacak bunlar. Kahverengi orman toprakları Karadeniz'de yaygındır. Humusça zengindir. Humus dediğimiz topraktaki organik madde bakımından zengin olduklarından bahsedeceğiz. Yıkanmaları fazladır. Toprak asitçe zengindir değerli dostlarım. Kireçli orman ve kireçli orman, orman olmak üzere iki kısma ayrılacak. Kireçli ormanlarda, kireçli ormanlarda yıkanmanın az olduğundan, kireçli ormanlarda yıkanmanın fazla olduğundan kireçli orman iç kesimlerde yaygındır. Kireçsiz orman ise kıyı kesimlerde yaygındır diyeceğiz. Bu kireçli ormanla kireçsiz orman arasındaki farkımız yağış farkından kaynaklanacaktır değerli dostlar.
Evet, podzol topraklar Karadeniz'in iğne yapraklı ormanları altında oluşur diyeceğiz. Dağlık sahalarda görülür. Nemli soğuk bölge topraklarıdır. Kül rengi toprak biçiminde göreceğiz. Yani kül rengi toprak ifadesini görüyorsak burada bizim aklımıza podzol topraklar gelecek. Ya da iğne yapraklı ormanlar dediğimiz e, bu yapıları görüyorsak aklımıza podzol toprakları gelmesi gerekecek. Çernezom topraklar Erzurum'da yaygın olarak görülür. Kara topraklar da denir. Dünyanın en humuslu topraklarıdır. Bu iyi bir şey değil mi? Çünkü topraktaki organik madde ne kadar zengin olursa tarımda daha çok faydalanabiliriz. Fakat bu topraklar, evet dünyanın en humuslu toprakları olmasına rağmen bu bölgedeki iklimin kötü olmasından dolayı tarımda işe yaramayacaklardır. Çayır altında humuslanırlar. Terra Rossa dediğimiz zaman bakın şu bölgeden bahsediyorum. Aklımıza ne gelecekti? Akdeniz gelecekti. Yaygın olarak kırmızı renkli Akdeniz topraklarıdır. Topraklar demir oksitçe zengindir. Verimsiz topraklardır. Gübrelemeyle biz bu toprakları verimli hale getirebiliyoruz ve dikili tarıma uygun oluyor bu şekilde. Bozkır, step topraklarından bahsedeceğiz. Değerli dostlarım. Özellikle bakın nerede yaygın olduğunu, İç Anadolu civarında yaygın olduğunu söyleyebiliriz. Yağış azlığından oluşurlar. Yağış azlığı neredeydi? İç Anadolu'daydı değil mi? Ve Doğu Anadolu'nun bir kısmındaydı. Zaten işte bakın buralarda kahverengi bozkırların İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da olduğunu görebiliyoruz. Sulama ile verimli hale gelirler. İki kısma ayrılıyor. Kahverengi step ve kestane rengi step. Kahverengi steplerin toprakları, toprak yapısı kireçtir ve tuzu fazladır. Yıkanması azdır. Değerli dostlarım. Kestane rengi stepte yıkanma fazladır. Tuz ve kireç azdır. Aradaki bu iki kahverengi step ve kestane rengi step arasındaki farkın sebebi yağış farkıdır değerli dostlarım. Evet, bir diğer kavramımız intrazonal topraklar. Biraz önce neyi işledik? Zonal toprakları gördük. Şimdi intrazonal topraklar. Hidromorfik sulu toprak, göl, akarsu kenarında olan topraktır. Halom, halomorfik tuzlu toprak, Tuz Gölü çevresinde görülecektir. Değerli dostlarım. Kalsimorfik, kalsiyum karbonatlı topraklardır. Bakın kalsi, kalsi orada zaten kalsiyumdan çıkartabilirsiniz. Bu topraklara vertisol sol topraklarımız Türkiye'nin batı bölgelerinde vardır. Bakın şurada görüyorsunuz. Yani Trakya'da yaygındır. Ayçiçeği toprakları olarak da karşımıza gelebilir değerli dostlarım. Bu vertisol, vertisol topraklarına e, Anadolu'da taş doğuran ya da dönen toprak veyahut da kepir toprak veya kara kepir olarak da görebilirsiniz değerli dostlarım. Hani Ö S Y M bu şekilde sorabilir mi? Zannetmesem de yine de bilgi olarak dursun değerli dostlarım.
Kalsimorfik toprakların bir diğeri Redzina'dır. O da Trakya'da bulunur değerli dostlarım. Zaten rezinalarda bakın şu bölgede görüyorsunuz. Şuralar. Nokta nokta koyduğum yerler. Oralarda rezinalardır. Azonal dediğimiz topraklarımız taşınmış topraklardır. Bulunduğu yörenin iklimi ve ana kayısı, ana kaya yapısı özür dilerim. Ana kaya yapısı hakkında bilgi verir mi? Vermez. Ana kaya yapısı hakkında bilgi veren ve ikliminden bilgi veren zonal topraklardır. Bunlar taşınmış topraklar. Alüvyal toprak bir diğer alt başlığı. Deltalarda yaygındır. Oldukça verimli topraklardır. Kolay işlenir ve yoğun miktarda tarım yapılır değerli dostlarım. Ee, hani bunları da bu şekilde aklımızda yer edinsin. Kolüvyal toprak engebeli arazilerde yamaçtan dökülerek çukur alanlarda biriken topraklardır. Litosol toprak engebeli arazilerde yamaçta kalan ince taneli topraklardır. Engebeli arazi sığ taşlı topraklarıdır. Regosol toprak yani kırıntılı volkanik topraklardır. Yumru köklü bitkilerin yetişmesi için uygundur değerli dostlarım regosol topraklar. Evet, Türkiye'nin toprak varlığını bu şekilde özetleyebiliriz değerli dostlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda Türkiye'nin bitki varlığını göreceğiz. Onu da iki kısma ayıracağız. Türkiye'nin bitki varlığı bir ve iki olmak üzere çünkü uzun bir yer. Evet, o videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.